Ladies and gentlemen, her şeyin konuşulduğu yerdesiniz. Ben Muhammed ve burası Uzun Life'ın Kısası. Evet millet, tekrardan geri hoş geldiniz. Bu kadar uzun bir aradan sonra hoş geldiniz demek biraz garip kalıyor. Çünkü yaklaşık 1,5 senedir sizlerle görüşmüyorduk. Tam olarak 6 Eylül 2024'ten beri. Gerçekten affola. Çünkü arada o kadar uzun bir dönem, o kadar yoğun bir dönem girdi ki zaten bizi bilenler biliyor. Yani biz zaten kayıt aldığımız dönemde de, bölümler paylaştığımız dönemlerde de her bölüme ya çok yoğunuz, yapamıyoruz, gelemiyoruz diye girerdik ama harbiden bu son dönem gerçekten yoğunduk. Neredeydik, ne yapıyorduk, şu an ne yapıyoruz diye bir ara bölüm yapmak istedim. Bu kesinlikle bir sezon başlangıcı değildir. İsterdim ki böyle olsun ama tabii ki hayatımızda gelişen şeylerden dolayı bu kadar yani yapamadık. Artık şu an yeni bir bölüm yok ama sizlere bir selam verelim istedim. Yani biz neredeydik? Aslında 6 Eylül 2024'ten itibaren bizim internlüğümüz başladı. İnternlüğümüz başladığı için biz fakültemizde öğrenciliğimizin yanı sıra intern diş hekimi olarak çalışmaya başladık ve her gün 8 saat mesai yapardık. Tabii ki resmi saatler dahilinde, yani sabah 8.30, akşam 4. Daha sonra 4.10 geçeden itibaren 2 saat ders, 6'dan itibaren 1 saat sınava girerdik. Dolayısıyla bizim kayıtları aldığımız radyo istasyonu tabii ki bu kadar saat açık olmuyordu. O yüzden biz hiçbir zaman çalışma saatleriyle denk gelemedik. Çünkü biz kendimiz çalışıyorduk. Çok yoğundu, çok güzeldi, çok şey öğrendiğimiz bir yıl oldu aslında bu internlük yılı ve dolayısıyla tabii ki 2025, biz bugün kaç? Bugün 8 Ocak 2026. Tabii ki kayıt aldığımız tarih. Ama sonuç olarak bitti. Bittiği için tabii ki her birimiz hayatına bakmaya başladı. Dolayısıyla Barko hocamla ayrı şehirlere düştük. Ben İstanbul'a geldim ailemin yanına. Barko da ailesiyle birlikte Edirne'nin bir köyüne taşındılar. Artık köy evinde uzmanlık sınavına hazırlanmaca, ara sıra işte odun kırmaca, çiftçilik, zannımca çobanlık yapıp sınavda birinci olmayı düşünüyor ama anlayacağınız hayat bizi çok farklı yerlere getirdi. Ve aslında bugün konuşmak istediğim şey tam olarak da bu.
Ben çok planlı bir insanım normalde. Hayallerim belli, yapmak istediklerim belli. Neyi nasıl yapacağımı az çok biliyorum ve hayattan beklentilerimi de hep o şekilde yaptım. Ancak bu internlük döneminde ve dolayısıyla artık mezuniyet dönemi öncesi sonrası hayata dair bana çok farklı şeyler öğretti. Her şeyimizin elimizde olmadığını çok iyi ama örneklerle anladım. İşte ben diyordum ki mezuniyetten sonra şöyle yaparım, bunu yaparım, bunu istiyorum. Bunu da işte yapabileceğim diye düşünüyordum. Halbuki her şey bazen istediğimiz gibi gitmiyor. Bu illa olumsuz gibi bir şey değil ama her zaman her şey kontrolümüzün altında olmadığını, hayatın akışı bazen istediğimiz şekilde değil de kendi akışında gideceğini anladım. Ve bu bana çok güzel şeyler öğretti. Onlardan bir tanesi rüzgara göre yelken açmak derler. Ben bunu mezuniyetten sonra öğrendim. Ve bu arada biz yani hepimiz yetişkin insanlarız ama bence mezuniyetten sonra hayat çok farklı bir şekil alıyor. Toplumun, ailenin senden beklentileri, senin de kendinden beklentilerin seni bir profile koyuyor. Anlıyorsun ki artık sen şu ana kadar bir amaç için çalışıyordun, işte uğraşıyordun, işte mezun olayım, sınavlarımı güzel geçeyim, puanlarım yüksek olsun, ortalamam şöyle böyle olsun ama mezuniyetten sonra böyle bir şeyin yok. Hayatın bir ucu yok. O yüzden sen kendine yeni motivasyonlar bulman gerekiyor. Kendine yeni hedefler koyman gerekiyor ama bu hedefler bir akademik programa bağlı değil. Hiçbir şeye bağlı değil. Tamamen ucu açık. Ve senin tabii ki hayattan, insanların da senden beklentilerine bağlı. O yüzden bu mezuniyet sonraki dönemde insanlar genel olarak bir boşluğa düşüyoruz derlerdi. Ben hep bunu bazen abartı bulurdum. Yani ne alaka işte boşluğa düşmek? İşte insan kendisi planlıysa, hayattan ne istediğini biliyorsa mutlaka her türlü yolunu bulur. Her türlü planlarını yapar vesaire. Ama meğer öyle değilmiş. Boşluğa düşmek kötü bir şey değil mutlaka. Ama hayatın bence sünneti budur. Yani hayatın gidişatı bu şekilde. Bazen boşluğa düşeceksin. Bazen ne yapacağını bilemeyeceksin. Bazen de bilmediğin halde yürümen gerekecek. Çünkü hayat seni bir yöne götürüyor sonuç olarak. Bu mesela son dönemde hiç almayacağımı düşündüğüm kararlar aldım. Ben mesela uzmanlığa karşıydım. Şu an uzmanlığa hazırlanıyorum. İşte Ben mesela hemen özel hayata, yani özel meslek hayata atanıp güzel bir şekilde işte şöyle yaparım, böyle yaparım. Mesleki hayattan bahsediyorum. Ama bak fark ettim ki dışarıda mesela en basit piyasa hiç hayal ettiğimiz gibi değil. Senin kendine kurduğun hayallerdeki standartlar dışarıda neredeyse bir karşılığı yok. Karşılığı varsa sen yeni bir mezun olarak bunlara ermen çok zor. Sen kendine güveniyorsun ama herkes seni küçücük bir insan olarak görüyor. Hele de hele de benim yüzüm çok küçük gösterdiği için hadi hekimler bana güvense, hastalar bazen girdikleri zaman klinikte bir şok oluyorlar. İlk kliniğe girdiğimde asistanım bana bir baktı. "Buyurunuz" dedi. Dedim "Muhammed Hoca benim" dedi. "Ha hocam buyurunuz, hoş geldiniz" falan. Sonra ben girdim. İşte masama oturdum. O da geldi benimle konuşmaya başladı. İşte diyor ki "Hocam siz mezun musunuz?" "Evet" dedim. Gülmeye başladı. Ondan sonra işte "Hocam siz kaç yaşınızdasınız?" İşte 23. <laughs> "Ya hocam ben senden 4 yaş büyüğüm." Hani bu benim asistanım. Yani benim yanımda çalışan hemşire. Ya ne güzel falan filan diye. Ama gerçekten hayat böyle görüyor bizi belki. O yüzden zannımca bu benim bu son dönemde öğrendiğim en büyük şey. Ben bunu yaparım, ederim. Hiçbir zaman böyle konuşmamak lazım. Biz büyük konuşmayı biraz daha büyük şeylere söylerdik. Hani yok ya ben her şeyi yaparım, hallederim diyenlere büyük konuşma derdik eskiden. Ama bence hayat planları için kesin konuşmak da çok büyük konuşmaktır. Okuduğum bir söz var. Diyor ki rüzgarı kontrol edemezsin. Rüzgarın tersine gitmek de hikmetten sayılmaz. Rüzgarın estiği yönde savrulan bir yaprak da olmayalım bu arada. Ama rüzgara göre yelken açalım, açabilelim. İşte budur hikmet. Tam emin değilim bu arada bu bir söz mü yoksa benim bir hikmet anında yazdığım bir şey mi bilmiyorum. Bu benim planlarımda yazılı yani. Her bölümden önce bir planlama yaparım. Bu cümleyi gördüm şu an karşımda. Onu söylemek istedim. Gerçekten bu. Bu boşluğa düştüğümüz dönemde belki benim öğrendiğim şey kontrol edemezsin. Rüzgarın estiği yöne de her işte yönümü bilmeyen bir insan olarak işte savrulayım normaldir demiyorum. Ama bir bakalım rüzgar hangi tarafa doğru esiyor? Hayat bizi hangi yöne doğru götürüyor ve götürdüğü yönde kendi isteklerimizle, standartlarımızla, hayallerimizin hani yönünde bir şekil almak, bir yön almak, emek vermek belki bizim yapabileceğimiz en güzel şeydir.
Kontrol edemeyeceğiz. Hiçbir zaman edemeyeceğiz de zaten. Yani hiçbir zaman edememiştik. Ben anlamıyorum bu arada bu illüzyon nereden geldi? Belki hayatımız daha basitti. Yani onu düşünüyorum. Hayatımız belki daha basitti. Öğrenciydik işte. Ne bileyim bizim yani hani en kontrol edemeyeceğimiz şey düşünüyorum mesela. Hocanın pratik sınavda verdiği not mesela. Yani belki bunu kontrol edemiyorduk. Ama sonuç olarak senin sınıftan geçmen, işte sınavdan geçmen, klinikte iyi yapman tamamen senin kontrolün altındaydı neredeyse. Tabii ki hiçbir zaman %100 değil ama mezuniyetten sonra sanki bir şeyler değişiyor. Bilmiyorum, belki benim söylediklerimin pek bir anlamı yok sizin için. Yani veya duyduğunuzda. Şimdi şu ana kadar hep şey konuştuk böyle. Bilgili, cool, işte hayattan ne istediğini bilen, hayalleri olan iki kişi olarak konuştuk. Şu an ben hala o illüzyonun bir yerindeyim. Yani biraz daha bir şeylerin farkına varmış olabilirim. Okey. Ama gerçekten ben bazen geriye bakıp acep ediyorum. Yani hayal ettiğim bir sürü şeyden vazgeçtim. Ve vazgeçmem şu an mesela bakıyorum doğru karardı. Hayal ettiğim bir sürü standarda şu an ulaşamamış olabilirim. Ama bakıyorum hayatın zaten gidişatı bu şekilde. Yani bir senede mezuniyetten sonra 6 ayda senin hayalindeki standartlara ulaşman biraz fantastik kalıyor. Ama yine de hayat beni şaşırtmış. Ve şaşırttığı için ben hala o şaşkınlığı üstümde taşıyorum. Ama hayat güzel. Mezuniyetten sonra hayat çok güzel. İnsanlardan gördüğün saygınlık, senin kendine olan saygın ve güvenin çok hoş. Bilmiyorum. Yani o şaşkınlığa rağmen çok hoş. Zannımca eğer elimizden geleni yaparsak 10 yıl sonra çok iyi yerlerde olabiliriz. Yine hayat hiçbir zaman adil değil. Yine hayat nereye götüreceği belli değil. Ama rüzgar bir şekilde esiyor ya. Rüzgara doğru doğru düzgün yelken açarsak muhtemelen daha iyi bir yerde veya tam olarak belki hayalimizdeki yer değil ama iyi bir yerde, hayallerimize yakın bir yerde olabiliriz diye düşünüyorum. Ben her yıl planlama yapardım. 2025'te hiçbir zaman oturup şey yapamadım. Hayallerimi yani hedeflerimi yazamadım. Ama bu sene yazmak istiyorum. Bizim hedefler bölümünü dinleyenler, ilk bölümlerimizden bir tanesi dinleyenler bilir. Ben yıllık yapardım. Barkın uzun dönem yapardı. Şu an görüyorum ki Barkın'ın yaptığı daha doğru. Çünkü hayat belki bir sene uzun bir dönem gibi geliyor.
Ama bence bazı hedefler bir yıla sığdıracak kadar basit değil. Ve bence bir yılda bir şeyler yapabilecek kadar hayata bir kontrol sahibi değiliz bence. Onu çok iyi anladım. O yüzden ben bugün oturup bir yıllık hayallerimi ya da hedeflerimi daha doğrusu yazacağım. Ama aynı zamanda ucu olmayan bir süreye bağlı hayallerimi de yazmak istiyorum. İlk defa bunu bu yıl yapmayı düşündüm. Hatta şu an düşündüm. Çünkü zaman içindeki mentalitemin değişmesini görmek istiyorum. Yani nasıl değiştim? Düşünce yapım nasıl değişti? Daha iyiye mi gittim? Yoksa daha karamsara mı gittim hayatın kötülüğünü gördükçe? Onu görmek isterim. Bu podcast'ın aslında amacı başta buydu biraz. Biz kendimize bir şeyler bırakalım. Hep de rahat konuştuk. Sesli günlüğümüz gibi olsun diye düşündük şu ana kadar. Ve bence çok şükür bu amaca birazcık ulaştık. Tabii ki hiçbir zaman çok aşırı profesyonel değildik. Hiçbir zaman şey değildik. Düzenli değildik. Bölümlere çok doğru düzgün gelemiyorduk. Ama her zaman kendimiz olduk. Kendi düşüncelerimizle konuştuk. Bugün görüyorum ki gerçekten bazı düşüncelerim, mesela bu hedeflerdeki düşüncelerim değişti. Ve değişmesi bu aradaki 2 yılda değil de resmen son 3-4 ayda o mentalite değişmesini yaşadım yani. Öyle. Bu kötü bir veya karamsar bir vibe olarak almanızı istediğim bir bölüm değil. Asla böyle bir durum söz konusu değil. Ben mutluyum. Hayat da çok hoş. Ama bazen hayatın ne getireceğini hiç bilmiyorsunuz. Bilemeyeceğiz de. O yüzden ben sanırım şeyi öğrendim. Hayat benim istediklerime ters veya benim beklemediğim veya beklentilerimi karşılayamayan bir şey getirdiği zaman onunla başa çıkmayı öğrendim diyelim. Başa çıkmayı öğrendim. Ona göre yönümü değiştirmeyi ve tekrar doğru yolu olduğunu düşündüğüm yolu bulmayı öğrendim. Bunun daha iyi anlamanız için bir örnekle anlatayım istiyorum. Şimdi ben bugüne kadar dedim ki ben bu mesleki yönden, çünkü özel hayatımı anlatmak istemiyorum. Mesleki yönden ben şu ana kadar dedim ki ben akademi düşünüyorum, akademi istiyorum. Aynı zamanda zaten buralı değilim. O yüzden uluslararası kabul gören, İşte yurt dışında gittiğim zaman işte denkliğini yaptırabileceğim bir yol istiyorum. Dolayısıyla doktoraya karar verdim. Diş hekimliğinde doktora çok böyle sevilen bir şey değil çünkü her şeyde olduğu gibi burada da çok torpil döner. Ama aynı zamanda 4-5 yıl okuyorsun, üniversitede çalışıyorsun ve bir kuruş para almıyorsun, tamam mı? Ben de dedim ki ya zaten İstanbul'dayım. Pek de bir sorumluluğum yok şu an. Ailemin evindeyim. Bir şey olmaz ya, yaparım 3-4 yıl doktora. Ne olacak? İşte dışarıda belki nöbet tutarım, mesailer giderim. Hani full time değil de part time çalışırım belki. Bir şekilde geçinirim ya. Hani yapanlar yaptı işte şu ana kadar dedim. Ve uzmanlığa çok karşıydım. Çünkü çok yoğun bir hazırlanma dönemi gerektiriyor. Ve ben açıkçası okuldan sonra, yani üniversiteden sonra bir daha kalem kitap görmek istemiyordum bir süreliğine. Neyse, ben ona göre planlarımı yaptım, tamam. Yani hayattaki diğer bazı alanlar bununla ilgili. Misal benim askerlik durumum. İşte öğrenci olacağım için ertelenecek. İşte pasaportumu şöyle yenilerim, böyle yaparım diye planlarım vardı. Sonra mezun oldum. Planlarım işte böyle hazırlanmaya başladım. Doktora için YÖKDİL, ALES bunlar lazım. Bunları hepsini hallettim. Yüksek puanlarla geçtim. Sonra bakıyorum böyle hemen bir bakayım dedim ya işte doktoranın işte üniversitenin yayınladığı işte mevzuatlara falan. Bir baktım kocaman bir cümle. Doktora eğitimi sadece TC vatandaşlarına ücretsizdir. Tamam ya dedim. Ne kadar ücreti olabilir ki? Değil mi? Yani para almıyoruz. Hasta bakacaksın, üniversiteye para kazandıracaksın. Hocaların kölesi olacaksın. Yani affedersiniz. Ne kadar ücreti olabilir ki bizden istedikleri ve yıllık istedikleri tutar 8.000 dolarmış. Yahu 8.000 dolar ne demek biliyor musunuz? Yani dolar 42 TL, 8.000 istiyorlar. Ne kadar oluyor ya? Ya bir dakika. Yani ben hiçbir zaman hesaplamadım. O kadar şaşkın oldum. 8.000 çarpı 42,5. Arkadaşlar her sene 340 bin istiyorlar bugünün parasıyla. Tabii ki ben şok. Sonra İstanbul Üniversitesi düşünüyordum. İstanbul Üniversitesi'nden bir arkadaşla tanıştık klinikte, işte çalıştığım yerde.
Arkadaş da dedi ki ya zaten bizim üniversitede hiçbir zaman 4 yılda bitirmene izin vermiyorlar. Yani senin doktoran normalde 4, 6, 5 minimum, bazen de 7 yıla sarkıyor. Şimdi bu 8.000 doları, 8.000 dolar diyelim. Minimum 5 sene dedi. 40.000 dolar minimum 52'ye sarkma ihtimali var. Yani 52.000 veya 56 hatta. 56.000 dolar çarpı 42,5 arkadaşlar 2 milyon 380 TL amele olmak için para vermem gerekiyor. Tabii ki ben dedim ki asla, asla yani benim zaten hani böyle bir param olsa klinik açardım. Ya açmam tabii ki ama yok yani. Dolayısıyla bir baktım hayat beni çok farklı bir yöne sürükledi. Bir baktım kendimi DUS'a hazırlanıyorum. Birinci sınava girdim. İyi puan yaptım, barajı geçtim. Zaten bir aylık hazırlanmaydı o şoktan sonra. Şimdi de tekrar hazırlanıyorum. 5 yıl boyunca üniversitede her uzmanlık kelimesini duyduğumda yok be ya diyen ben şu an günlük kaç saat Allah bilir oturuyorum, sadece ders çalışıyorum. Part time çalışıyorum klinikte, abimin kliniğinde. Yani abim olduğu için de saatlerimi çok esnek ayarladım. Neredeyse haftada bir gün, bazen 2 haftada 2 gün falan gidiyorum yani. Ve full time ders çalışıyorum. Misal, bu sadece bir misal. O yüzden hayatın nereye götüreceği belli olmaz. Ama rüzgarın estiği veya rüzgarın şey yaptığı yönde güzel, hazırlıklı, isteklerinize, hayallerinize, aradığınız standartlara uygun yelken açmak yapabileceğiniz en, en, en iyi şey olabilir. Hikmet de bence budur. Öyle. Birazcık da içimi dökeyim dedim. Elime bir mikrofon geçti de onu kullanayım dedim. Yoksa tabii ki biz mezun olduğumuz için artık stüdyomuz yok. Üniversitenin stüdyosuydu. Ve taşındık. Dolayısıyla bu aralar podcast için kendi evime bir stüdyo kurmam lazım. Onun hazırlığını yapıyorum ama elime çok güzel bir mikrofon geçti. Onu kullanayım dedim. Hem de sizi özlemiştim. Hem de içimde o kadar şey birikti ki anlatmak istediğim. O yüzden birazcık içimi açmak istedim. Barkın yok. Benim telaffuz hatalarımı düzelten biri yok ama bence bu da güzel oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hayat size çok güzel bir şekilde davranır. Umarım hayatta aradıklarınızı bulursunuz. Ve umarım hayat sizi şaşırttığında yönünüzü şaşmayın. Boşluğa hepimiz düşüyoruz. Hiçbirimiz bu şeye karşı güçlü veya şey değil. Ama bu hepimizin başına gelen bir şey ve hepimiz bence bunlardan ve daha zorlarından geçeceğiz. Bunlarla en güzel şekilde psikolojinizi koruyarak, Başa çıkmaya çalışmak en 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 güzel yapabileceğiniz şeydir. Kendinize çok iyi bakın. Uzun Life'ın Kısası bitti. Görüşmek üzere.